Hi friends, today we are going to summarize the first unit. Let's remember the title and the subjects together in this video. Uh, please listen to me very carefully. Don't worry, just relax. I'm sure you can understand all the things. Our first subject is future tense with be going to, and next future tense with will. Uh, we are going to learn differences between them and we are going to do some exercise together. And finally, we are going to study a few words of the unit. And let's start. Uh, we can see the pages together. Uh, be going to, arkadaşlar be going to ile ilgili tekrar yapacağız. Birinci ünitenin tekrarını birlikte yapıyoruz. E, bütün üniteleri tekrar videosu çekeceğim. E, lütfen e, videolarımızı seyretmeye devam edin. E, birinci ünitemizin tekrarıdır bu videomuz. E, daha sonra ikinci ünite, üçüncü ünitenin tek tek tekrarını e, videolarımızda anlatacağız. E, bu videomuz sadece birinci ünite ile ilgili tekrarını anlatıyor. E, birinci ünitemizde hangi konularımız vardı? Birlikte hatırlayalım, hatırlayalım isterseniz. Future tense vardı arkadaşlar. Bir de e, abilities vardı. Yani can ve could konusu vardı. E, present abilities yani hem de past abilities vardı. O konu üzerinde biraz tekrar edeceğiz. E, birlikte bakalım isterseniz. E, going to future tense daha önceden planlanan ve kararlaştıran gelecekle ilgili eylemlerden bahsederken kullanılır arkadaşlar. E, Mary called this morning. We are going to meet at seven this evening. Yani sabah yedide aradı Mary. E, sabah aradı ve yedide buluşacağız diyor arkadaşlar. Ne diyorduk? Planlanan ve kararlaştırılan gelecekle ilgili eylemlerden bahseder, bahsederken kullanılır. Başka bir örnek verelim. Have you decided what to do for holiday? Tatil için ne yapacağına karar verdin mi? Yes, I'm going to sleep at home. Evet, evde uyuyacağım. Yani hiçbir planı yokmuş burada demek ki, değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey planlamamış. Would you like me to take you home? Seni eve götürmemi ister misin? Oh, thanks. John is going to pick me up. Teşekkür ederim. John beni alacak diyor. Yani yukarıdaki cümlelerde hep konuşmacının bahsettiği eylemi önceden planladığı anlaşılmaktadır arkadaşlar. E, tek e, başka bir konu üzerinde tekrar görüşebiliriz, konuşabiliriz. Going to future tense, konuşmacı kesin kanıtlara dayanarak gelecekle ilgili tahminde bulunuyorsa kullanılabilir dedik arkadaşlar. Elimizde bir tahmin varsa. Look at those black clouds. It's going to rain. Şu siyah bulutlara baksana, yağmur yağacak diyor. Demek ki e, Bir bulut görmüş, havaya bakmış e, ve yağmur yağacağını ne yapıyor? Tahminde bulunuyor ama elinde bir kanıt var. Hey, slow up, you're going to hit somebody. Hey, biraz yavaşla, birine çarpacaksın diyor. Yani çok hızlı gidiyor demek ki. Hızlı gittiği için de uyarıyor ve birine çarpacaksın şeklinde de bir yorumda bulunuyor, bir tahminde bulunuyor. Look at that little kid on the wall. He's going to fall. Duvarın üstünde küçük çocuğa bak, düşecek diyor. Yukarıdaki cümlelerin hepsinde arkadaşlar konuşmacının gelecekte olacak bir eylemle ilgili tahminleri vardır. Kesin kanıt ifadesi İngilizce öğrenen birçok kişinin kafasını karıştırmaktadır. Buradaki kesin kanıt ifadesi konuşmacının söylediği eylemin gerçekleşeceğine dair güçlü bir inancının bulunması ve bu inancını destekleyen bazı delillerin mevcut bulunması demektir. Yoksa duvarın üzerinde yürüyen bir çocuğun düşmesi için kesin kanıt bulmak imkansızdır. Ancak duvarın içi ince olması, çocuğun yalpalıyor olması gibi etkenler tahmini destekleyen deliller olarak algılanabilir arkadaşlar. Ee, başka bir maddeye geçebiliriz. Going to future tense konuşmacı genel gelecekle ilgili bir niyetinden bahsederken de kullanılır arkadaşlar. We are going to paint our living room tomorrow. Yani bir niyet etmişler. Yarın oturma odasını boyayacağız diyorlar. Yani planları var, niyetleri var diye ifade edebiliriz. John has won the lottery. He says he's going to buy a house in Cambridge. John piyangoyu kazandı. Cambridge'de bir ev alacağını söylüyor. Bakın bir niyeti var ortada. I'm going to learn French next summer. Önümüzdeki yaz Fransızca öğreneceğim. Yine bir niyet var, bir plan var. I am going to be a doctor when I grow up. Büyüyünce doktor olacağım şeklinde ifade edebiliriz. Peki olumlu, olumsuz soru cümlesinde nasıl kullanıyoruz? Bir kez daha bakalım. Öznelerimiz var burada. I, he, she, it, we, you, they, are, are şeklinde. Yani hangisinde to be fiilinin e, hangisinde ne geleceğini artık öğrenmiş olmamız lazım. I am, he, she, it'de is, you, we, they'de de are kullanıyoruz tabii ki. Going to ve ondan sonra da fiilimiz, verb dediğimiz fiilimizin birinci halini kullanıyoruz arkadaşlar. Olumsuz da e, to be fiiline gelen e, not olumsuzluk ekimizle birlikte yine aynı şekilde fiilimizin, esas fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. Soru cümlelerimizde ise bizim yardımcı fiillerimiz cümlemizin başına geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim will'e. Will gelecekle ilgili olacağını düşündüğümüz eylem ve olayları ifade etmek için kullanılır dedik. Bu bir tahmin, bir hesaplama sonucu, ümit, beklenti veya inanç olabilir arkadaşlar.
Be going to ile farklıydı. Burada ise daha farklı bir kullanım alanı görüyoruz. Yarın yağmur yağacak. I'm afraid, korkarım. I hope, umarım. I expect, beklerim. I am sure, eminim. Perhaps, belki. Probably, muhtemelen. Certainly, definitely, kesinlikle gibi kelimelerle de sık sık kullanılır arkadaşlar. I'm afraid he'll forget my birthday again. Korkarım ki yine doğum günümü unutacak şeklinde e, ifade edebiliyoruz. Perhaps, perhaps nedir arkadaşlar? Belki değil mi? Belki they will be late for the meeting. Belki toplantıya geç kalacaklar şeklinde ifade edebiliriz. Yani e, bu yapılardan sonra mutlaka e, şey e, will yapısı kullanılabilir arkadaşlar. E, başka bir maddeye geçelim. Konuşma sırasında karar verdiğimiz, yani bir planlama yapmadığımız, bakın burası çok önemli, yapmadığımız, önceden karar vermediğimiz eylemleri ifade ederiz dedik. I'm cold, are you? Then I'll turn on the heater. Üşüyorum. Öyle mi? O zaman ısıtıyı açayım. Açacağım şeklinde ifade edebiliriz. Yani bir planlama yok. Önceden bir karar verdiğimiz bir durum yok arkadaşlar burada. Will ifadeleri bir söz verme, niyet belirtme, tehdit, red, teklif gibi anlamlara da gelebilir arkadaşlar. I remember to water the plants I promised. Bakın bitkileri sulayacağımı, hatırlayacağıma söz veriyorum diyor. Yani unutmayacağım demek istiyor kısaca. I won't forget your birthday again. Tekrar doğum gününü unutmayacağım. Bir söz veriyor burada değil mi arkadaşlar? Yukarıdaki ifadede söylemiştik. Will ifadeleri bir söz verme, niyet belirtme, tehdit, red, teklif gibi anlamları da gelebilir demiştik. Son cümlemize bakalım. If you don't stop making noise, I'll call the police. Gürültü yapmayı kesmezsen polisi arayacağım. Ama sanki burada bir tehdit var değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? Tehdit anlamına da gelebilir. Eğer e, gürültü yapmayı kesmezsen polisi arayacağım şeklinde de bir tehdit söz konusu burada. Peki başka ne alanlarda, nerede kullanıyoruz? Will you, informal yani resmi olmayan diyebiliriz arkadaşlar. Informal teklif ve ricalarda e, kullanılabilir. Will you join us? Bize katılır mısın? Veya will you have tea with me? Benimle çay içer misin? Bakın iki arkadaş arasında geçiyor. Resmi olmayan konuşmalarda, tekliflerde veya ricalarda kullanabiliriz bunu. Will you clean the table? Masayı temizler misin? Or will you pass me the salt please? Tuzu verir misin şeklinde cümleler kurabiliriz arkadaşlar.
Şimdi gelelim olumlu, olumsuz ve soru cümlelerine. E, bütün öznelerimizden sonra will yardımcı fiilimiz ve daha sonra da fiilimiz birinci halde kullanıyoruz arkadaşlar. Olumsuz cümlede ise will not veya won't şeklinde ifade edebiliriz. Not olumsuzluk ekimizi birleştirerek kısa halini kullanabiliriz. E yine tabii ki fiilimizin birinci haliyle. Peki olumsuz cümlemize bir bakalım. Pardon, soru cümlemize bir bakalım. Soru cümlemizde yardımcı fiilimiz neydi bizim? Will, will'i başa alıyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. Peki time expressions dediğimiz zaman zarflarımıza bakalım. Hem will'de hem be going to'da iki e, hepsinde de kullanabiliriz bu zaman zarflarını. Tomorrow, yarın demek arkadaşlar. Peki yarının yanına bir şey getirdiğimiz zaman bir tamlama şeklinde ifade edebiliriz. Onlarla da e, Türkçe'ye çevirelim. Tomorrow morning, yarın sabah. Tomorrow afternoon, yarın öğleden sonra. Tomorrow evening, yarın akşam diyebiliriz. Veya next, next gelecekteki anlamında yani. Next Monday, gelecek pazartesi diyebiliriz. Next April, gelecek Nisan ayında diye Türkçe, Türkçe'ye çevirebiliriz. Next week, next, next weekend, next month, next year şeklinde ifade edebiliriz. Veya yıl olarak söylemek istiyorsak arkadaşlar in preposition'ı kullanmak zorundayız. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi sorulara bakalım isterseniz birlikte. E, match these sentences diyor. Burada hem will var hem going to var. Karışık halde cümlelerimiz, ne yapacağız? E, eşleştirme yapacağız. Bakalım isterseniz. I'm planning to go shopping. Ne planlıyormuş arkadaşlar? Alışverişe gitmeyi planlıyormuş. E, karşı taraftaki cevabında gördüğümüz gibi but I will need my friend to help me with my choices. Fakat neye ihtiyacı varmış? Arkadaşımın bana seçimlerinde yardım etmesine ihtiyacım var diyor. Yani alışveriş yaparken arkadaşının seçimlerine yardım etmesine ihtiyacı var diyor. Peki ikinci cümlemize bakalım. I am going to visit my newborn niece this evening. Ee, yeni doğan yeğeni varmış e, anlaşıldığı üzere. E, akşam bu akşam onu ne yapacakmış arkadaşlar? Ziyaret edecekmiş. Ne diyebiliriz? Bakalım cümlelerimizde F demişiz. I'm going to buy a toy for her. Onun için ne alacakmış arkadaşlar? Oyuncak alacakmış değil mi? I'm going to buy. Evet. Üçüncü cümlemize bakalım. Let's go to an open buffet restaurant today. Hadi açık büfe restorana gidelim bugün diyor. Peki cevabımız ne diyor? Nasıl bir eşleştirme yapabiliriz? Bakalım. Unfortunately, maalesef, ne yazık ki I can't come, gelemem. Neden gelemezmiş? Bir excuse bildiriyor bize. Bir özür, bir bahanesi var. Bakalım. Çünkü I'm going to the theater. Tiyatroya gideceğim diyor. Yani daha önceden planlanmış bir e, programı var değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Dördüncü cümlemizdeyiz. I'm trying to save money to buy a new car.
Ee, ne yapmaya çalışıyormuş? Yeni araba alabilmek için para biriktirmeye çalışıyorum diyor. Bakın, to buy a new car, yeni araba alabilmek için, save money para biriktirmek diyor. Para biriktirmeye çalışıyorum diyor. Ne olacak? C'ye bakalım. I am going to be careful with my money. Evet. Yani para harcamalarıma dikkat etmeliyim diyor. Çünkü para biriktiriyor burada. Peki beşinciye bakalım. I am feeling sick and unhealthy with my choices. E, pardon. I am feeling and sick and healthy. Sadece buraya kadar ifade ediyoruz. Cümlemiz, beşinci cümlemiz. E, kendimi hasta ve sağlıksız hissediyorum diyor arkadaşlar. D'ye bakalım. I'm going to be more careful with my food preferences. Yani ne yapmalıyım diyor arkadaşlar. E, yiyecek seçimlerime tabii ki daha çok dikkat etmeliyim. Yani kendisini hasta hissettiği için, sağlıksız hissettiği için yemek seçimlerine daha dikkatli olmalıyım diyor burada. Altıncı sorumuza bakalım. Don't worry about your project. Projen hakkında endişelenme. Bakalım ne diyor? I am sure you will finish it before the deadline. Evet. Yani endişelenme, eminim ki bitireceksin. Ne zaman bitireceksin diyor. Before the deadline. Son bitirme tarihinden önce, son e, başvuru tarihinden önce olabilir. Son e, son ne diyebiliriz buraya? Ya işte projeyi bitirme tarihinden önce bitireceksin demek istiyor burada. E, son sorumuza bakalım. This coat is very big for you. Bu kot senin için çok büyük diyor. E, G ile birleştirmişiz. I know I'm going to take it back to the shop. Shop. Evet, biliyorum. Onu ne yapacağım diyor arkadaşlar. E, mağazaya değiştirmek için geri götüreceğim diyor. Evet, bir sonraki alıştırmaya geçelim. Complete the sentences will ve veya kısa haliyle de yapabiliriz. One of these verbs. Evet, burada fiiller görüyoruz arkadaşlar. Be iki tane kullanılmış. Come, get, like, look, meet, pass. Evet, bu fiilleri e, future tense ile birlikte kullanacağız. Şimdi bakalım birlikte. Don't worry about your exam. Biraz önceki cümleye benziyor. Orada project yazıyordu. Burada exam var. Sınavın hakkında endişelenme. I'm sure you, of course you will pass. Pass ne demekti arkadaşlar? Geçmek değil mi? Eminim ki geçeceksin diyor. Why don't you try on this jacket? Neden bu ceketi denemiyorsun? Yani giyinmiyorsun? It will look nice on you. Look fiilini kullandık. Yani senin üzerinde çok görünüyor, çok güzel görünüyor diyor. Nice on you, senin üzerinde diyor arkadaşlar. You must meet George sometime. I think e, George'la tanışmış olmalısın. I think e, ya da tanışmalısın diyor. I think you will like him. Bence onu seveceksin. Ondan hoşlanacaksın diyor. It's raining, don't go out. Yağmur yağıyor, sakın dışarı çıkma diyor. You will get wet. Wet ıslanmak, yani ıslanacaksın diyor burada. Ee, They invited me to their house. Onlar ne yapmışlar arkadaşlar? Invite neydi? Davet etmek. Beni evlerine davet ettiler. They will be offended if I don't go. They will be offended if, if I don't go diyoruz arkadaşlar. Goodbye. I expect we will meet again before long. Çok uzun süre sürmeyecek. Tekrar seninle karşılaşacağız umarım diyor. Tekrar buluşacağız umarım diyor. I invited Sue to the party. Partiye kimi davet etmiş arkadaşlar? Bakın. E, Sue'yu. But I thought, I don't think. Fakat ne diyor? She will come. Geleceğini sanmıyorum, düşünmüyorum diyor. She will come dedik. Peki son cümlemize bakalım. I wonder where I will be twenty years from now. E, merak ediyorum diyor. yirmi, şu andan itibaren yirmi yıl sonra nerede olacağım demek istiyor arkadaşlar burada da. Evet, umarım anlaşılmıştır. Şimdi kelime çalışmamız var galiba. Bir bakalım birlikte. Evet, ünitemizdeki kelimelerden birkaçını buraya yazdım arkadaşlar. Bir kez daha hatırlayalım birlikte. E, apply bir işe başvurmak arkadaşlar. Bu bir fiildir. Bakın, for a job. İş için diyorsak eğer işe bir e, işe başvurmak. Available e, sıfattır. Mevcut veya geçerli diyebiliriz. Candidate e, noun yani isimdir. Aday arkadaşlar, burayı yazmamışız. Aday olacak. Counselor danışman demek arkadaşlar. Danıştığımız bir konu hakkında danıştığımız danıştığımız kişi veya danışman diyebiliriz. C V artık Türkçe'ye geçmiş değil mi arkadaşlar? Yani, yani C V kelimesini kime söylersek bilir artık değil mi? Özgeçmiş diyebiliriz. Yani bir işe başvururken biz C V isteniyor bizden. Yani özgeçmişimiz isteniyor. Employee işçi demek. Employer işveren demek. O işi veren kişi anlamında. Employment da noun yani isim hali, iş hali, iş demektir arkadaşlar. Hire işe almak, fiil hali burada da iş için tutmak, işe almak demektir arkadaşlar. Income gelir demek, bir para olarak gelir anlamında. Outcome da gider demek. Onu yazmamışız ama keşke yazma, yazsaymışım. Outcome da gider demek para olarak. Inspire ilham vermek arkadaşlar. Bu kelime de çok karşımıza çıkıyor. Reklamlarda hep duyuyorum ben bu kelimeyi. Dikkat edin bakalım siz de. Eminim duyacaksınız. İlham vermek demektir. Interactive etkileşimli. E, bu aralar çok moda etkileşimli kitaplar var değil mi arkadaşlar? Canlı derslerde de kullanıyoruz hep. Opportunity fırsat, şans demek.
E, qualification da vasıf, bir iş için yeterlilik anlamında demek. E, salary hepimizin çok sevdiği yani maaş demek arkadaşlar. En son da with flying colors yazdım arkadaşlar. Bu bir deyimdir ve anlamı da çok güzeldir. Bir sınavı ya da bir işi en iyi şekilde bitirmek, başarıyla tamamlamak demektir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. With flying colors bir sınavı ya da bir işi en iyi şekilde bitirmek, başarıyla tamamlamak demektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci ünitenin tekrarını bitirmiş olduk. İkinci ünitenin tekrarı, diğer ünitelerin tekrarını da yapacağım. Lütfen videolarımızı seyretmeye devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.